Son yirmi yıldır olduğu gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi üç senesinde de vatandaşımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bunun için insanlarımızdan sabır bekliyorum. Denizi geçen Türkiye'yi derede boğma hesabı yapanların heveslerini bir kez daha kursaklarında bırakmak için sizlerden destek istiyorum.
Türkiye'de artık zengin bir azınlık var, yoksul bir çoğunluk var. Sadece yurttaşlar borçlu değil, devlet de borçlu. Yurttaşı da gırtlağına kadar borçlu, devlet de gırtlağına kadar borçlu. Bunun tek bir sorumlusu var: Erdoğan. Erdoğan'ın inadı, Erdoğan'ın kibiri, Erdoğan'ın iş bilmezliğidir.